Selamünaleyküm arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Bugün cumartesi paydos ettik ama eve gitmeden önce kısa bir video çekelim dedik. Şimdi son zamanlarda gerçekten çok bu tarz sorularla karşılaşıyorum. Ustam arabalar neden çok çabuk bozuluyor? Yani tamirciden çıkamıyoruz, sanayiden çıkamıyoruz, ustayla akraba olduk diyenler de var. Şimdi arkadaşlar şöyle bir şey var. Farkındaysanız birkaç zamandır araba alırken motorunu muhakkak kontrol edin diye videolar çektik. Onları iyice izlerseniz daha iyi anlayacaksınız beni. Çünkü araba aldığınız zaman adam arabayı alıyor, gidiyor, işte 2 ay sonra motor yiyor. Ekspertizine götürüyor. Ekspertiz motor durumu %90 diyor, 100 diyor. 100 tam çıkmıyor da 90-95 diyorlar. Arkadaşlar ekspertiz sizin aracınızın motorunun çekişini ölçüyor. Yani arabanın debriyajı bitik olsa o arabanın motoru %50 çıkmaz. Yani arabanın performansını ölçüyor. Yani motorun durumunu bakmıyor. O yüzden kendiniz anlıyorsanız kendiniz bakın o videoyu izleyerekten. Kendiniz anlamıyorsanız bile bir ustaya muhakkak baktırın. Bir de bazı araç sahipler ustaya götürüyor. Usta motoruna bakıyor, işte bilgi veriyor. Şimdi tabi vicdanlı ustalara götürün. Taraf tutmayacak. <laughs> Ne alıcından ne satıcından. Usta gerçeği söyle vesaire gidiyor. Yani öyle araç sahipler var ki ustam borcumuz ne kadar diye bile sormuyorlar. Ya da şöyle ustam borcumuz var mı? Ya böyle <laughs> saçma bir şey olabilir mi? Yani şimdi siz hiçbir şey sormazsanız ya da borcumuz var mı diye sorduğunuz zaman usta ister istemez sinirlenir. Ya ustam borcumuz ne kadar, güzel bir şey. Usta size yardımcı olacak. O yüzden de bu videoları izlerseniz kendinize bakabilirsiniz. Şimdi arabalar neden çabuk bozuluyor ondan size bahsedeyim. Şimdi yedek parça kalitesi bazı işte yan sanayilerin gerçekten bayağı bir düştü. O yüzden arabalar daha çabuk, özellikle ön takım malzemelerinde falan çok çabucak bozuluyor. O yüzden kış geliyor, önümüz kış. Arabaları çukurlara yavaş girin. Yani bakıyorum önümde şimdi yağmurda çamurda kamyonlar geçiyor. Yollar iyice çukurlaşıyor. Bakıyorum önümde araba gidiyor. Son gaz gidiyor ve çukura lap diye düşüyor. Yani buna amasör ne desin, salıncak ne desin. Ya da bir diğer konu, ileride kırmızı ışık yanıyor, görüyorum. Adam son gaz gidiyor, aniden kırmızı ışıkta aniden frene basıyor. Ne yapıyor? Balatalar aşınıyor. Ya da yarım debriyaj sürekli zorluyor. Hissediyorum ben onu. Adamın araba kullanmasını hissediyorum. Yarım debriyaj çok yüksek gaz vererek kalkıyor. Bu da ne yapıyor? İsterseniz arabanın debriyajını bitiriyor. Ben şöyle konuşayım arkadaşlar. Arabaların bozulma nedeninin %50'si Şoför kaynaklı. Gerçekten de öyle. Peki ustam nasıl şoför kaynaklı? Arkadaşlar şimdi arabanın yağ bakımını yaptırmak şoförle alakalı. Bakıyorsun adam işte şurada ucuz yağ var, şurada şunu. Tabii para kazanmak kolay değil ama atalarımız bir şey söylemiş. Ucuz etin yahnisi olmaz. İşte yağ var litresi 150 lira, yağ var litresi 400 lira. Yani o yüzden bunu siz kıyaslayın. Merdiven altı yağlar kullanmayın, çakma yağlar kullanmayın. Yani bir şey gerçekten çok ucuzsa onda bir hile vardır. Bir diğerisi de arkadaşlar şoför hatası dediğim konulardan bir tanesi de tekrar kullanmadan kaynaklanıyor. Az önce örnekleri verdim. İşte debriyajlı, fren balatası, ön takımda aniden çukurlara girmesi. Bu da gerçekten şoför hatası. Bir diğerisi sabahleyin adam marşa basar basmaz hiç beklemez zaten. Bizim millette kontağı açın, lambalar sönsün, kızdırma bujisi ısıtsın, lambası sönsün. Hiç beklemediği bir şey yok. Marşa basar basmaz son gaz devam ediyor. Arkadaşlar yağ daha turboya ulaşmadı, yataklara dolaşmadı, üst eksantriye çıkmadı. Siz ne yapıyorsunuz? Motorun ömrünü kısaltıyorsunuz. O yüzden %50'si şoför hatası diyorum. %50'si şoför hatası, %30'u dış etkenler. Yani işte yollardan vesaire onlardan kaynaklanıyor. Diğeri de yedek parça kaynaklı ya da zaman aşımı. Çünkü belirli bir süre geldi mi illaki her şeyin bir ömrü olduğu gibi o da zamanla ömrünü tamamlıyor. Özellikle motor malzemelerini kesinlikle ve kesinlikle yan sanayi kullanmayın arkadaşlar. Yan sanayi kullanırsanız bu sefer sıkıntı olur. Yani bazen geliyor işte araç sahibi motorunu ses geliyor, motor yemiş. Şimdi diyorsunuz abi hani 100-150 bin lira masrafı olur. Ya ustam araba zaten 200 bin lira. Arkadaşlar arabanız kaç para olursa olsun hiç önemli değil ki. Yani sonuçta yapılan işçilik aynı. Yani motor iniyor, dağılıyor komple en ufak cıvatasına kadar. Rektifiyeci aynı parayı alıyor aşağı yukarı. Tek fark ediyorsa parça bir tık fark ediyor. Yani arabanın fiyatıyla motor masrafının fazla bir farkı yok. Yapılan işçilik, yapılan her şey aynı. O yüzden hani bunu bu şekilde kıyaslamamak lazım. Tekrar söylüyorum arkadaşlar. Arabanızın motoruna gerçekten sahip çıkın. Arabanızın motoruna bakın. Antivirüsüz bırakmayın. Bir de hani kesinlikle ve kesinlikle hani dandik mazot diyorum ben ona. Dandik mazot kullanmayın. Dandik mazot kullanırsanız enjektörleri bozar. Enjektörler de ne yapar? Tamirci diliyle konuşayım. İşeme yapar ve pistonların tepeyi deler. Bu sefer motoru yersiniz. Sabahları çok yüksek gazla çalıştırmayın. Çalıştırdığınız zaman bırakın rölantide bir dakika çalışsın. Özellikle kış geliyor. Yağ biraz daha kalınlaştığı için o yüzden biraz daha çalışırsa yağ en uzak motordaki en uzak noktalara ulaştığı zaman motorun ömrü daha da uzun olacaktır. Zaten ben onu da belirtmiştim.
Motor ömrü demiştim. Arabayı ilk çalıştırdığınız zaman, çünkü krank mili demiştik, yağın üzerinde döner. Orada bir boşluk vardır. Yatağın üzerinde dönmez. Orada bir boşluk vardır. Krank mili yağın üzerinde döner. Siz marşa bastığınız zaman o yağ orada dolaşana kadar aşıntı ne oluyorsa o. Farkındaysanız ticari taksilere bakın, sürekli çalıştığı için motor ömürleri daha uzundur. O yüzden arabayı ilk çalıştırdığınız zaman muhakkak ve muhakkak en az bir dakikaya yakın rolantide çalışsın. Ondan sonra yolunuza devam edin. Hatta bazı takipçilerim var, çok duyarlı ustam diye arabayı çalıştırıyorum. Tabii ki de sigara <laughs> sağlığa zararlı ama dışarı çıkıyorum bir sigara içiyorum diyor. Ondan sonra devam ediyorum. Sigarayı tabii ki tavsiye etmiyoruz. O yüzden hani biraz bekleyin, ondan sonra devam edin. Yani yarın arabanız motoru yediği zaman işte araba 200 bin lira, motor 150 bin lira çıkıyor. Ya böyle saçma bir şey olur mu demeyin. Tekrar söylüyorum, yapılan işçilik aynı. Yapılan her şey aynı. Bugünlük söyleyeceklerim bu kadar. Videoyu beğendiyseniz kanalımıza abone olmayı unutmayın. Ve Instagram'da da bizi takip edin. Tamir Alt Atölyesi yazdığınız zaman bizi orada göreceksiniz efendim. Sloganımızı da söyleyelim. Doğrunun dostu Allah, eğrinin hasmı Allah. Hayırlı akşamlar efendim.